İYİ Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Emin Yetim, Eyyübiye Şelale Parkı yanında İYİ Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı yol arkadaşı olan Avukat Musa Mangal'ın adına açılan seçim ofisinin açılışına katıldı.
Eyyübiye Şelale Parkı yanında açılan seçim bürosunun açılışı adeta miting havasında gerçekleşti.
Güneş yeniden doğacaktır.
İYİ Parti Milletvekili adayı Avukat Musa Mangal adına açılan seçim bürosunun açılışında konuşan İYİ Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Emin Yetim, Şanlıurfa on dört Mayıs günü ithal adaylara değil, Urfa'nın öz evlatlarına sahip çıkacaktır dedi. Kalabalığa hitap eden İYİ Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Emin Yetim'in sözleri sık sık Emin Yetim mecliste diyerek kesilirken Aday Yetim, Urfa'nın sorunlarını ancak yerli ve milli adaylar olarak bizler çözeceğiz dedi.
Musa Mangal kardeşimizdir. Ben İstanbul'da olacağım. Ben inandım. Gerçekten inandım.
Şanlıurfa'nın yerli ve milli adayı Emin Yetim, Musa Mangal adına açılan seçim ofisinde yaptığı konuşmada Urfa'nın sorunlarına dikkat çekerek çözümün ancak yerli ve milli adaylar tarafından gerçekleştirileceğini vurguladı. Urfa'nın sorunlarına baktığımızda özellikle son yıllarda artan göçler, tarım alanındaki verimlilik düşüklüğü, işsizlik ve ekonomik sıkıntılar en önde gelen problemler arasında yer alıyor.
Çözmez. Yol sorunumuzu çözmez. İşçi alım
Bu sorunların çözümü için başta yerli ve milli adaylar olmak üzere tüm siyasi partilerin ortak bir çalışma içerisine girmesi gerekiyor dedi.
Musa kardeşimizi gönderin.